Beyaz Futbol YouTube'a hoş geldiniz sevgili seyirciler. Tarihi bir yayın sonrası yankılarla karşınızdayız. Devrim Zengi ile karşınızdayız. Telefonlarımız susmadı. Sayın Ali Koç'un yayında biliyorsunuz bir cümlesi vardı. Ne dedi? Yayından sonra da görüşeceğiz seninle. Rasim Ozan Kütahyalı'ya böyle dedi. Aziz Yıldırım cephesinden ne tepkiler geldi? Camiadan, sosyal medyadan hepsini Devrim abiyle konuşacağız. Devrim abi hoş geldin.
Merhaba Onurcuğum, hoş bulduk.
Çok enteresan özel bilgiler var şu anda sende. Ama dilersen ilk olarak o hani telefonlarımız susmuyor ya. Dün gerçekten şarjım yetmedi. Senin de muhtemelen öyle oldu.
Normal, normal.
Ali Koç, Sayın Başkan, yayından sonra da konuşacağız seninle demişti Rasim Ozan Kütahyalı'ya. Bir yayından sonra ne oldu bir anlatalım da rahatlayalım.
Evet, öncelikle kendimizi, hepimizi tebrik ediyorum.
<laughs> Herkes ne olduğunu merak ediyor.
Bütün Beyaz Futbol ailesi.
Seni ayrıyeten tebrik ediyoruz. Senin de bu işte çaban gerçekten senin de oldukça büyük.
Eyvallah, sağ ol. Hepimizin, evet.
Abdülkerim Hoca ile beraber sen hani sağlı sollu bir sağ kanattan bir sol kanattan ortalarla golü attırdınız.
Her yerden geldik. <laughs> Ama önemli olan ekrana çıkması. Bizim için en önemlisi odur.
Tabii ki. Aynen.
Biz bir ekibiz bir sonuçta. Şunu söyleyelim. Türk medyasına 20 yıllık, bak spor camiası demiyorum, <laughs> 20 yıllık malzeme verdik. Dünden beri yayın bitti. Yayın bitmeden hatta yayın esnasında bile başladı. Ve şu saate kadar sürekli konu o. Her yerde.
Aynen.
Siyasi, spor. Bu da demek ki iyi bir iş yapmışız.
Kesinlikle.
Yani bu akıllarda kalacak, uzun süre konuşulacak bir program oldu.
Aynen. Ben programa girerken aramızda yorum yapıyorduk ya hani yaz boyu konuşulacak bir program demiştim ama az bile <laughs> söylemişim.
Az bile söylemişiz.
Ahmet Çakar gibi hakikaten senin dediğin gibi 20 yıl olmasa da
Ahmet Çakar az bile. Yok yok yok, abartıyorum anlaşılmak için.
aynen bir yıl önümüzdeki sezonda gideri var bu işin.
Yok yok, sen çok... <laughs> Atıyorum 10 yıl sonra konu dolaşıp buraya geldiği zaman bak Ali Koç işte 2022'de Beyaz TV'de ne demişti diye başlayacaklar.
Önümüzdeki sezon. Doğru söylüyorsun.
Ben biliyorum onu.
Aynen. Ya da mesela Rasim kitap yazdığında ya da mesela Ali Koç anılarını anlattığında böyle böyle bir olay olmuştu diye mutlaka koyacak.
Aynen böyle olacak.
Evet doğru diyorsun. Bu olay uzun yıllar etkisi devam eder.
Evet. Bu olay nasıl başladı ilk önce onu söyleyeyim ben. Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu toplantısı vardı biliyorsun. Toplantı bitti. Orada Sayın Selahattin Baki Fenerbahçeli yöneticiyle bir röportaj yaptık biz. Divan Kurulu bir salonda yapılıyor. Salonun dışına çıktık. Bir restoranda orada kamerayı kurduk. Selahattin Bey'i bekliyoruz. Yan tarafta da Ali Koç, Sayın Başkan Ali Koç başka birisiyle bir görüşme yapıyor. Neyse biz orada konuşuyoruz, ediyoruz. Yayına başladık. Başlamadan önce Ali Koç geldi. Şey bitti yayını, konuşması yanımıza geldi.
Ben hemen o tabii şeyi bıraktım dedim Sayın Başkanım dedim bu hafta yayın bitiyor dedim. Lig de bitiyor.
Son hafta final.
Son hafta dedim sizi bekliyorum dedim. Bekliyoruz dedik. Beyaz Futbol'a dedik mutlaka gelmeniz lazım.
Niye bunu dedin? Çünkü İsmail Kartal'ın kızının düğününde sana söz vermişti.
Düğününde, nişanında evet söz verdi.
Özel röportaj sırasında.
Evet özel röportaj yapacağız diye söz verdi. Orada neden gelmesi gerektiğini söyledi. Ha, o divan kurulunda bana şunu söyledi. Dedi gelirim ama dedi her şeyi söyleyeceğim dedi.
Evet.
Ben dedim tabii ki söyleyeceksiniz başkanım dedim. Yani siz ne istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Tamam dedi bak dedi geri adım atmak yok dedi. Her şeyi söyleyeceksiniz dedik. Ondan sonra gelişmeler oldu. Tabii Abdülkerim abiyle konuşuldu sonra.
Hı hı.
Ona mesajlar oldu. Bize daha sonra mesajlar oldu. Biz bu arada Can Gebetaşı ve iletişim ekibine de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hepsine.
Çok büyük katkıları oldu. Bize çok büyük yardımları oldu, destekleri oldu. Ayrıca onlara da teşekkür ediyoruz. Ben o gün anladım. Başkan Ali Koç kafaya koymuş. Buraya çıkacak. Beyaz TV'ye, Derin Futbol'a çıkacak. Her şeyi söyleyecek ve bu milat olacak. Gerçekten de öyle oldu.
Bir kamera arkasından olay anlatayım mı sana?
Tabii.
Sen de oradaydın hatta.
Hı hı.
Yani sana derken izleyicilerimize. Sayın Osman Gökçek'in odasında otururken Sayın Koç dedi ki ben de bir makyaj yaptırayım mı? Ben eşlik ettim, buyurun dedim beraber.
Beraber geldik. Hatta mutfağın önünden geçerken oradaki ablamıza, Salih ablamıza içeriye girdi.
Aynen. Aynen. Herkese çok mütevazı bir insan, selamını verdi herkese.
Selam verdi. Evet.
Tam oturup makyajını yaptırırken Rasim makyaj odasına girdi. Rasim Ozan Kütahyalı.
Gülerek.
Orada aslında güzel bir selamlaştılar. Ama sonra Ali Koç ona dedi ki Rasim hazır ol, seni bu gece terleteceğim. Rasim de bunu tweet attı biliyorsunuz ve bayağı terletti.
Bu ne demek biliyor musun? Fırtına öncesi sessizlik.
Aynen.
Ahmet Çakar gibi olduk değil mi?
<laughs> Kapat ışığı ver müziği.
<laughs>
Şimdi hemen şey yapalım mı? Yayından sonra ne oldu? Bir onu söyleyelim de rahatlayalım.
Evet, yayından sonra ne oldu? Şunu söyleyelim. Yayın bitti. Başkan orada vedasını yaptı dedi. Umarım dedi sizin gibiler dedi. Rasim'den bahsediyoruz. Bu camiada olmaz dedi. Kalktı gitti başkan. Direkt
Bu arada ona da parantez açayım. Rasim Ozan Kütahyalı bizim yorumcumuz, arkadaşımızdır. Önümüzdeki sezonda Beyaz Futbol'da devam edecek. Hani başkan böyle bir temelde bulundu ama Rasim Ozan Kütahyalı da bizimle olmaya devam edecek.
tabii canım yani ya o tabii ki o bizim ya o başkanın kendi görüşü.
Aynen.
Biz Rasim sonuçta bizim mesai arkadaşımız, ayrı bir şey.
Aynen öyle. Tabii bizim arkadaşımız, yorumcumuz, yıllardır sevdiğimiz.
Onlar kendi aralarında. Sonuçta bu yani bu çok üst düzey bir şey olduğu için onlar şahısları bağlıyor. Doğru değil mi?
Aynen öyle tabii.
Rasim şimdi 3 Temmuz'da şike kumpas sürecinde bunları söylemiş. Başkan da o camianın savunucusu ister istemez bunlara cevap verecek.
Bunları sormak zorundaydı Rasim.
Evet, sormak zorunda, soracak.
Sormasa kendi camiasına bu sefer mahcup olacak.
Yani her neyse yayın bitti. Başkan çıktı, önden gitti. Hemen arkasında biz vardık. Sonra döndü, çocuklar nerede dedi. Çocuklar ondan önce kızı ve oğlu vardı.
Evet, ailesiyle geldi bu arada.
Ailesiyle geldi. Evet, Osman Bey sağ olsun, Sayın Osman Gökçek odasına davet etti.
Hı hı.
Odasına gidildi.
Aynen. Çerezlerimizi yedik, çaylarımızı, kahvelerimizi içip değerlendirme yaptık.
Evet, sohbet edildi. Yaklaşık yarım saat, bir saat başkan programına çıktıktan sonra çok sakindi. Hemen kendini Frenlemişti, sakindi.
Görüntüler de var bu arada.
Evet.
Programdan sonra kanalın dışında taraftarlar da geldi. Meşaleler yakıldı. Sayın Koç nasıl ayrıldı kanaldan? Perde arkası VTR'si de yapacağız. YouTube'da takipte kalsınlar.
Evet. Ondan sonra yaklaşık yarım saat 40 dakika orada bir sohbet oldu. Genel bir sohbet oldu. Ahmet Hoca vardı. Ahmet Hoca ile konuşuldu işte.
Hı hı.
Daha sonra Rasim yayından hemen çıktıktan sonra gelmek istedi. Hani gelip bir şey olur mu temas?
Hı hı.
İstemedik. Biz de Başkan Osman Bey de rica etti dedi.
Ne olur ne olmaz diye.
Rasim gelmesin dedi.
Hı hı.
Ondan sonra gerginlik olabilir. Yani o yüzden hiç gerek yok.
Aynen öyle.
Sonuçta Ali Bey bizim orada, Ali Koç, Sayın Ali Koç ve ailesi bizim orada misafirimiz.
Sağduyulu hareket et. Tabii ki.
Orada yaşanacak olan her türlü tatsızlık Osman Bey de istemez.
Tabii.
Kimse istemez. Beyaz TV ailesi de istemez. Ondan dolayı sağ olsun Rasim de gitti.
Aynen. Rasim kanaldan ayrıldı.
Bir temas olmadı, bir görüşme olmadı.
Aynen.
Zaten Ali Bey de oturdu, çayını içti, sohbetini yaptı. Gayet güzel, herkesle vedalaştı. Sonra dışarıya çıktı. Dışarıda Fenerbahçe taraftarları vardı, meşaleler vardı. Gerçekten biz bunları beklemiyorduk. Evet, gelenler vardı ama yayın öncesi de vardı. 3-5 kişiydi. Sonra bir baktık 100 kişi, aşağı yukarı 100 kişi gelmiş.
Evet.
Başkana tezahüratlar yaptılar, başkanlar resim çektiler, selfie yaptılar, konuşmalar oldu. Yani sonuçta bizim açımızdan, Beyaz TV açısından iyi bir yayıncılık oldu. Dediğim gibi kişileri bağlar konuşmaları. Çünkü Ahmet Çakar bir şey söyler, Ahmet Çakar'ı bağlar.
Aynen.
Hani o anlamda biz çok rahatız. Bizimle ilgili.
Aynen. Çok güzel bir şekilde vedalaştık, tokalaştık, ayrıldık.
Evet.
Şimdi şu da var. Ali Koç yayında bir şey demişti. Aziz Yıldırım'ın hani aramız o kadar bozuldu ki hastalığında ziyarete bile gitmedim, gidemedim dedi. Şimdi o taraftan acaba bir barış mı olacak falan diye bana çok soru geliyor. Bunu da sen çok iyi biliyorsun ne olacağını.
Evet Onurcuğum, şöyle oraya geleceğim. Hemen şunu söyleyelim. Ali Bey'in, Ali Koç'un bu çıkışı camiada inanılmaz birlik beraberlik sağladı. Yani hani diyorlar ya, Ali Koç derin futbola çıktıktan sonra Fenerbahçe başkanlığını ilan etti. Yani öyle dersek haksızlık olur çünkü 3 yıldır 4 yıldır çok emek veriyor, çok çalışıyor.
Tabii tabii.
O ayrı bir şey ama mecaz anlamda.
Ama böyle keskin ifadeler kullanılır.
Ha, evet, mecaz anlamda onu söylüyorlar, doğru da söylüyorlar. Evet. Resmen Başkan Ali Koç yeni dönemde, yeni sezonda Fenerbahçe'de nasıl başkanlık yapacağının sinyallerini verdi, emarelerini verdi ve şunu söyleyeyim, bu burada kalmayacak. Burada kalmayacak. Bildiğim kadarıyla başkanın hesaplaşması gereken birkaç isim daha var. En başta birkaç spor yorumcusu var ve Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu var.
Kulüpler Birliği toplantısı var mesela. Bugün Kulüpler Birliği toplanacak. Biz bu programı çekerken 14.30'da bir toplantı var. Başkan büyük bir ihtimalle oraya da katılmayacak.
Evet.
Başkan sadece evet, başkan adayı olacak.
Ama başkan adayı olacağım dedi. Onu da vurgulayalım Kulüpler Birliği'ne.
Yani Başkan Ali Koç derin futbolda masaya yumruğunu vurdu. 100. yılda Fenerbahçe'nin şampiyon olabilmesi için sadece sahada değil masada da kazanılması gerektiğini Başkan Ali Koç buradan deklare etti bizim stüdyomuzda.
Evet, kıvılcımı yaktı burada.
Evet kız. Gelelim şimdi Aziz Yıldırım cephesine.
Aziz Yıldırım'a.
Aziz Yıldırım biliyorsun bir ay, 1,5 aya yakın bir ameliyat oldu. Ağır bir bypass oldu, ameliyat oldu.
Bypass oldu. Çok geçmiş olsun tekrar.
Bir kez daha başkana geçmiş olsun diyelim. Başkan evde programı yalnız başına izlemiş. 3-4 tane yönetici bir aradaymış. Onlar birlikte izlemişler programı. Başkan hasta olduğu için yalnız başına izlemiş. Evinde izlemiş. Olumlu ya da olumsuz herhangi bir görüş belirtmemiş başkan. Yöneticiler de hani onlar da hani başkanın Ali Koç'un bu çağrısına aldığım izlenim o. Başkanın çok fazla böyle tepki vereceğini, yanıt vereceğini, dostluk eli uzatacağını düşünmüyorum.
Ha, olumlu anlamda yanıt gelmedi şu an.
Evet, gelmeyeceğini düşünüyorum. Aldığım izlenim o. Nedeni de şu: Başkan Aziz Yıldırım bir ay, 1,5 ay hastanede yattı. Ağır bir ameliyat geçirdi. Ne olursa olsun Ali Koç'un o hastaneye gidip başkanı ziyaret etmesi gerektiğini düşünüyor.
Orada köprüler tam atılmış diyorsun.
Evet. Ha, yani başkanın öyle bir beklentisi varmış. Ali Koç'un hani beklentisi var derken hani bu da yanlış anlaşılmasın. Gitmesi gerektiğini düşünüyormuş.
Tabii insan bekler ya.
Ha evet, gitmedi çünkü hasta olduğu zaman ne olursa olsun yani insanlar gider.
Evet.
Cenaze olduğu zaman gidilir. Evet.
Cenaze, hastalık bunlar başka şeyler.
Allah korusun. Ondan dolayı da başkanın öyle bir beklentisi olduğu için, Ali Koç da öyle bir adım atmadığı için başkanın bu anlamda kırgın olduğunu, hani buzların çok böyle çözüleceğini düşünmüyorum. Aldığım izlenim bu yönde. Yani yanılır mıyım? Yanılma ihtimalim çok düşük. Yani ben böyle bir nabız yokladım. Aldığım izlenim o. Hani Başkan Ali Koç'un bu çağrısına
Evet. Bu önemli. Yani şu an için şimdilik bir Aziz Yıldırım, Ali Koç barışı ufukta gözükmüyor.
görünmüyor. Ha, burada yapılması gereken şu: Yüksek Divan Kurulu Başkanı Uğur Dündar. En büyük görev ona düşüyor bence burada. Nedeni de şu: Aziz Yıldırım'a çok yakın bir isim. Aziz Yıldırım'a gidip ne yapıp ne edip ikna edecek. Ali Koç zaten bir şekilde ikna olur. Bence Ali Koç ikna olmaya hazır. O dev adımları atacaktır. Çünkü o da biliyor ki Fenerbahçe camiası kenetlenmediği zaman işi daha zor.
Evet.
Aziz Yıldırım'a öyle ya da böyle bu camianın Başkan Ali Koç'un da ihtiyacı olduğunu o da biliyor.
Aynen.
Bence bu saatten sonra başkanın da Aziz Yıldırım'ın da bir adım atması gerekir. Ha, atar mı? Ben çok zor görüyorum ama atması gerekir. Çünkü Fenerbahçe'nin şampiyonluğa ihtiyacı var. 100. yılda şampiyon olması lazım. Ondan dolayı bu adıma başkanın da bir yaklaşım göstermesi lazım.
Peki şimdi Sayın Koç dedi ki biz programı pazartesi çektik. Önümüzdeki pazartesiye kadar teknik direktör olayı netleşecek. Jorge Jesus mu açıklanacak pazartesiye kadar? Yoksa aa nasıl olur diye bir sürpriz mi göreceğiz?
Çok güzel bir soru. Şunu söyleyelim. Daha önce biz ne demiştik bir önceki yayınımızda? Demiştik ki Fenerbahçe iletişim ekibi, medya ekibi Portekiz'de, doğru mu?
Hı hı.
Portekiz'de çekimler yapıyorlar. Portekiz'de hazırlıklar yapıyorlar. Fenerbahçe Jorge Jesus'u inanılmaz bir şekilde tanıtacak. İnanılmaz.
Ha, o zaman iş bitti.
Evet, iş bitti.
Tamam.
Zaten iş bitmezse, hani İsmail Kartal'ı açıklayacak olsa niye beklesin ki? Değil mi?
Tabii.
Niye beklesin?
Aynen öyle.
Gelirsin açıklarsın, dersin evet kardeşim biz Jorge Jesus'la görüştük, olmadı. İsmail Kartal'la yolumuza devam edeceğiz.
Evet. Yani diyorsun ki güzel bir video hazırlanıyor.
İnanılmaz bir video hazırlanıyor.
Hadi bak.
İnanılmaz bir tanıtım olacak. Pazartesinden önce de olabilir ama tahminim birinde açıklanacak. Çünkü 30'una kadar hocanın Jesus'un şeyle bir sözleşmesi var. O sözleşmenin bitmesini bekliyorlar. Anladığım kadarıyla aldığım bilgiler öyle. Muhtemelen 1 Haziran'da, çarşambaya mı geliyor 1 Haziran?
O yüzden haftaya yok 30 bir dakika 1 Haziran çarşambaya geliyor, evet.
Muhtemelen çarşamba günü açıklanır diye düşünüyorum. Hani daha önce açıklanır mıydı? Eğer şöyle olur. Eğer kulüple ya tamam kardeşim 3 gün önce bitsin bu iş dediyse, sözleşmesini feshettiyse açıklayabilirler. Ama 1 Haziran'da açıklanmasını bekliyorum ben. Başkan pazartesi gününe kadar dedi. Belki de sözleşmeyi feshettiler ondan dolayı. Çünkü dediğim gibi onlarla bir sözleşmesi var. Oradan bir gelir elde ediyor. Oradan bir tazminat alıyor. Ondan dolayı 1 Haziran diye düşünüyorum. Ama şu var. Jorge Jesus inanılmaz bir şekilde geliyor. Başkan zaten söyledi. 13 kişi kalacak. 12-13 kişi. Onun dışında dev transferler olacak.
Ha.
Kötü kötü bir haber.
Transferlere bir geçelim.
Hemen geçiyorum.
Transferleri de bir toparla, seyirci bekliyor çünkü.
Evet. Andre Franco, Fenerbahçe'nin yeni Alex'i demiştik.
Estoril'in 10 numarası.
Evet, Estoril'in 10 numarası inanılmaz bir...
Yılın 11'ine seçildi Portekiz'de.
Evet, inanılmaz bir oyuncu ama işte elini çabuk tutmazsan ne oluyor? Adama 2024 yılına kadar sözleşme yenilediler.
Evet.
Ya sonuçta Estoril de bir gelir elde etmek istiyor.
Evet. Tabii.
2024 yılına kadar bir sözleşme yapmışlar. 10 milyon euroluk bir bonservisi var.
Biz bu haberi yaptığımızda 4-5 milyon euroya bitiyordu bu iş, biliyorsun.
4 milyon euroydu o zaman.
Evet.
Özür dilerim, 3,5 milyon euroydu. Futbolcu da 1,5 milyon euro istiyordu.
Doğru. İşte 5'e falan denk geliyordu. Şimdi çıktı oldu 10.
Şimdi ne oluyor? Evet, Fenerbahçe isteyince diğer takımlar, adam yılın ilk 11'ine seçildi.
Tabii.
Gerçekten de abartarak söyledik. Fenerbahçe bu oyuncuyu alırsa, ki alma ihtimali çok yüksek, Çok çok önemli bir oyuncu. Fenerbahçe'ye değer katacak. Fenerbahçe büyük paralar kazanacak. Onun dışında Byron Castillo demiştik.
Sağ bek.
Evet, sağ bek Nazım Sangare de sakatlandı.
Şimdi mecbur oldu bir sağ bek.
Mecbur oldu çünkü Nazım Sangare de sakatlandı. Muhtemelen Osayi'yi önde oynatacaklar. Ferdi'yi solda oynatacaklar. Eğer çok iyi bir sol bek alınırsa ki başkan sol bek alınma ihtimali transferinin çok yüksek olduğunu söyledi. Bir sol bek, yedek bir kaleci, bir 10 numara ki ben onu Talisca olarak görüyorum. Hala Fenerbahçe'nin Talisca ile ilgili çok büyük bir isteği, arzusu var. Talisca'yı büyük bir ihtimalle Fenerbahçe transfer edecek diye düşünüyorum. Bak Talisca ile ilgili başkan olumlu ya da olumsuz herhangi bir şey söylemedi.
Evet, ben mesela hatırlıyorum Larkin'i, Talisca'yı falan araya sıkıştırdım ama biraz sanki duymazlıktan geldi Sayın Başkan.
Duymazlıktan geldi çünkü Talisca bu futbolcuların adı çıktığı zaman, şimdi başkanın ağzından duyduğun zaman ne oluyor? Aa, taraftar diyecek ki yani taraftar diyecek evet Talisca'yı alıyoruz bilmem ne.
Milyonlar bekliyor.
Adam 3 istiyorsa 5 isteyecek. Talisca gerçi hiç parayı sevmez. <laughs> Gerçek şey doğru mu ya? Geçen birisi yazmıştı Beşiktaş'ta çorapların içine aldığı, yöneticilerden aldığı paraları saklıyor falan diye.
Tabii tabii.
Doğru mu o gerçekten?
Hangi yöneticiydi? Umut Güner. Ondan aldığı paraları, tabii primleri, ekstra primleri
Maçta devre nerede alıyor, çorabın içine saklıyormuş?
soyunma odasında.
Alıp çorabın içine saklıyormuş.
Aynen. Yani haber bu şekilde.
Abi bunu demek ki hiç parayı sevmiyor. <laughs> Her neyse biz futbolculuk yönüne bakalım. Fenerbahçe'ye gelirse ki gelme ihtimalini çok yüksek görüyorum. Fenerbahçe bak bir Talisca'yı alsın. Bir tane sol bek alsın. Tamam mı?
Bir de forvet.
Bir tane de forvet alsın. Diğer taraflarda çok fazla sıkıntısı yok Fenerbahçe'nin. Muhtemelen Kim Min-jae'yi tutmak çok zor. Başkan da söyledi. Bir yıl daha tutacaklar ama dediğim gibi en son kararı Jorge Jesus verecek.
Bir yıl daha tutmak istiyoruz dedi.
Jorge Jesus gelecek, kadroyu görecek. Bak Mert Hakan Yandaş'ın transferine izin vermediler. Nedeni o ne? Çünkü Fenerbahçe'nin takımı itecek, takımı ateşleyecek bir oyuncuya ihtiyacı var. Bir Tuncay Şanlı'ya ihtiyacı var. Bir Volkan Demirel'e ihtiyacı var. Onu da Mert Hakan Yandaş olarak görüyorlar. Gerçi milli takıma seçilmeyecek kadar kötü bir futbolcu ama idare edin.
Doğru. Aynen. Hiç sıfır asist, sıfır gollü oyuncular falan seçiliyor ama kaç 10, 11 asisti falan var Mert Hakan'ın.
Ya Thiago Çukur kim abi? Çukur dizisinde mi oynuyor bu Thiago Çukur?
Şimdi ben tam
Nerede? Vallahi merak ediyorum ben. Hani önünde
bak ben tam tanımadığım için hani şimdi ben burada ahkam kessem
Watford 21 U21'de mi oynuyormuş?
şimdi belki çok umut vaat ediyordur. Hani ben tam tanımadığım için o konuda ahkam kesmeyeceğim. Bizim medya sever.
Neci bu adam?
Özellikle YouTube'da falan çıkıp böyle anlatırlar ya. Hiç adını duymadığım bir oyuncu gelmiştir mesela Fenerbahçe'ye. Aa der, ben onu şurada.
Şöyle. <laughs> Hadi bak dalgalar.
Ya hadi abi nerede izledin?
Bak biz ne diyoruz?
Ha o yüzden şimdi bir şey ahkam kesmeyeyim yani.
Çukur dizisi mi diyorum? <laughs>
Aynen yani. Nerede oynadı? Nerede oynuyor? Yani ne oynadı?
Neci bu yani? Ne iş yapıyor?
Bilmiyorum.
Kim keşfetti bunu? Onu bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Yani deme İrfan Can'dan falan iyi.
Yani.
Allah Allah. Sen önündeki Arda Güler'i görmüyorsun.
Bak bir şey diyeceğim. Yarın öbür gün müthiş bir futbolcu falan olur. Bunu şey yaparlar.
Yapsınlar. Tamam yapsın.
Twitter'a falan koyarlar.
Eğer razıyım bak, Thiago Çukur gelsin bizi utandırsın.
Viral yaparlar.
Her yerde bu caps olsun ve biz de tükürdüğümüzü yalayalım.
Çukurda mı oynuyor?
Çukur.
Çukurda mı oynuyor dedi ya.
<laughs> Thiago Çukur, yani Çukur diye bir kez soyad duyuyorum ben. Her neyse.
<laughs>
Evet.
Ne diyorduk şimdi? Ha, transfer.
<laughs> Talisca'ya diyorduk.
Gidecekler. Evet. Mert Hakan kalıyor.
Mert Hakan komutan, Mert Hakan komutan kalıyor. Bu arada lakabı komutan biliyorsun değil mi?
Komutan Mert Hakan.
Mert komutan, Mert Hakan. Kardeşim ben, o da sitem etmiş, çok da haklı. Demiş ki ben herhalde demiş Fenerbahçeli olduğum için milli takıma seçilmiyorum.
Az asist yaptı. 25-30 tane yapsa alırlar.
Sence Fenerbahçeli olduğu için olabilir mi? Sen Beşiktaşlısın ama sen gerçekleri söyleyen bir kardeşim.
Yok hayır, şöyle hadi Mert Hakan'a mesela gelene kadar İrfan Can gibi, ben milli takım teknik direktörü olsam İrfan Can gibi klas bir oyuncuyu mutlaka alırım. Mert Hakan'ı da tabii ki alırım ama öncesinde yani ilk seçeneğim İrfan Can olur.
Serdar Aziz'i alır mısın?
Kesinlikle alırım.
Değil mi?
Bu arada şu anda söylemiyorum ama ya da söyleyeyim mi ya?
Söyle.
Dur söyleyeyim.
Söyle, haber bekleme, söyle.
Çok özel bir istihbarat. Hani bunu da yayabilirsiniz. Eğer Mehmet Büyükekşi,
Ha, evet, Gaziantep'in eski başkanı.
Sinan abinin söylediği gibi Futbol Federasyonu Başkanı olursa milli takım teknik direktörü kim olacak biliyor musun?
Evet, ilk kez Sinan abi açıkladı. Kim olacak?
Emre Belözoğlu. Çok gizli o yapılan görüşmeyi, yapılan konuşmaları gören biri bana söyledi.
Ha, Emre Belözoğlu.
Dün beni aradı.
Çok güzel.
Dedi ki Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi olursa Emre Belözoğlu milli takımın teknik direktörü olacak ama hemen değil. Bir müddet daha şimdi bir lisans alması gerekiyormuş. Bu lisansı almaya çalışıyor.
Pro lisansı yok onun. Aha.
O gereken lisansı alır almaz Emre Belözoğlu milli takımın başına düşünülüyor.
Çok güzel haber. Tebrik ederim. Çok güzel haber. Mantıklı. Emre Belözoğlu hak ediyor mu? Ediyor fazlasıyla. Yani Emre Belözoğlu'nun,
Ha, bu şimdi Avrupa Şampiyonası elemelerinde ya da Uluslar Ligi'nden önce de olabilir. Bunlar bittikten sonra bir sonraki dönemde de Kuntz'un sözleşmesi bitince de olabilir ama Emre Belözoğlu düşünülüyor.
bana sorar mısın? Stefan Kuntz mu, Emre Belözoğlu mu?
Niye sorayım, Emre diyeceksin. <laughs> Yani hiç cevabı belli.
Bitti. Ha, cevap. Hayır.
Yani bu ne renk? Siyah. Hani niye sorayım? Çok basit.
Kırmızı diyemezsin ona. Suya çünkü.
İşte Futbol Federasyonu her şey kırmızı dediği için
Ya Thiago Çukur'a takıldım ben. Onu çok takip ediyorum. Çok da merak ediyorum. Vallahi çok merak ediyorum. İnşallah iyi olur.
bitirelim videoyu, izleyelim seninle bakalım. Golleri, molleri, asistleri neleri var bir bakalım.
Tamam. Aynen bir bakalım baba neler yapmış.
Aynen.
Watford U21 miydi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum ya. Ali Koç'la olan yayından sonra oturup da Tiago Çukur muydu? Çukur'u araştırmadım yani.
Çukur dizisine baktı. Çukur dizisi.
Aynen, bu kadar büyük bir yayından sonra da.
Bizim Buraya soralım. Çukur dizisini o iyi bilir.
Aa, Burak iyi bilir aynen.
<laughs> Evet, şimdi toparlayalım.
Toparlayalım artık.
Sonuç itibarıyla Fenerbahçe Başkanı Ali Koç meşaleyi yaktı. Fenerbahçe Cumhuriyet'in 100. yılında şampiyon olmak istiyor. Bunun için de maddi, manevi. Bu arada maddi anlamda finansal fair play ile ilgili başkan söyledi. Herhangi bir sıkıntı şu anda görünmüyor ama net bir adımla atılmamış.
Evet.
Onun da atılmasını bekliyoruz. Bundan sonra camianın birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Başkan Ali Koç'un bu yaklaşımına onlar da Aziz Yıldırım, işte kimse, muhalifler, onlar da bir adım atmalı. Fenerbahçe yeni sezonda hem masada hem de sahada kazanabilmesi için bunlara ihtiyacı var diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor Türk futbolunun lokomotifidir. Bunlar birazcık başarısız olduğu zaman işte görüyoruz Avrupa kupalarında istediğimiz sonuçlar yok. Fenerbahçe kaç yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor.
Evet.
Galatasaray'ın başarısı çok az. Beşiktaş öyle. O yüzden buna ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Peki. Devrim abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok özel bilgiler verdin bize. Buradan da önemli manşetler alıp haberler yapılacaktır. Yayının yankıları, aldığımız istihbaratlar, transferler, her türlü haber geldikçe çıkıp YouTube'da anlatacağız.
Perde arkasını anons edelim mi? Perde arkası vardı.
Bir de perde arkası videomuz var.
Evet.
O çok güzel.
Yayından sonra neler yaşandı?
İçinde sürpriz şeyler var. Ali Koç ailesinden de röportajlarımız var.
Evet.
O sürprizlerin hepsini ben size söylemeyeyim. Dışarıda neler yaşandı, yayın bittikten sonra neler yaşandı görüntülü olarak izleyeceksiniz. Ama şimdilik sürpriz olsun. Bu videodan sonra o videoyu da izleyeceksiniz. Devrim abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. YouTube yayınlarımıza devam edeceğiz. Transferleri buradan duyuracağız. Artık sezon bitti. Sık sık YouTube'dan bir şekilde gelişmeleri aktaracağız.
Aynen. Yazında buradayız. Hatta tatile gitsek bile yapacağız.
İnşallah. Tatile gitsek bile online yaparız.
Aynen. Instagram'dan yapacağız. Bu arada Beyaz Futbol Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Tabii bu yayınları yapacağız ama bir şartla. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.